Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, e, dolarda sınırlı yükseliş devam ediyor. Gerçi küreselde e, bir rally de hız kesti gibi görünüyor. Bununla birlikte emtialarda bir yükseliş var. Hem Goldman Sachs'tan hem de Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı'ndan e, bundan sonraki faiz artışları ile ilgili sinyaller ve açıklamalar geldi.
Evet.
Hepsini konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, dolarda sınırlı yükseliş devam ediyor. on sekiz kırk yedi şu anda tahtada ama tabii Tahtakale'de herhalde fiyatlar çok daha farklıdır. Ee, görünen o ki biz de şu anda on sekiz elli hattını savunur duruma geldik. Ee, öncelikle bununla ilgili görüşlerinizi alayım. Ondan sonra biraz da sterline de dönmek istiyorum. Gerçi Avrupa Merkez, e, Avrupa Merkez Bankası'nın dışında. Buyurun.
Şimdi e, bizimkiler aslında sele karşı kürek çekiyorlar. Bütün dünyada e, Amerikan doları hızla değer kazanıyor. Bütün dünyada değer kazanıyor. Türkiye'de değil. Tamam mı?
Evet.
Dolar endeksi yüz on dörde çıktı. yüz on dördü aştı. Şimdi bir nefeslendi. Bu nefeslenme diğer para birimlerine ufak ufak yansıdı. Çok minik ama minimal geçici bir yansımalar. Çünkü orada bir hareketlenme yok. İçeride de Tahtakale bunu yansıtıyor. Tahtakale'de her ne kadar on sekiz kırk beş ile başlasa da güne e, dolar şu an Tahtakale piyasasında on sekiz elli beş on sekiz elli altı seviyelerinde. Şimdi biz ne dedik? İkinci, üçüncü piyasaları açıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz dedik. E, nitekim kontrol çıktı. Efektif döviz piyasalarında çok daha yüksek rakamlar konuşuluyor şu an. Maalesef bu ekonomimiz için çok ciddi bir sıkıntı. E, Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa'yı bizi ilgilendiren tarafı bizim yoğun ihracat yaptığımız e, taraf. Çünkü gelirlerimiz euro üzerinden. E, bu da çok ciddi sıkıntı. Avrupa'da Almanya belediyelerinin iştirakleri var. E, bizdeki gibi BİT'ler gibi, belediye iktisadi teşekkülleri gibi. O şirketlerin yaptığı açıklamalar çok önemli. Diyor ki eğer enerji fiyatlarındaki bu devam ederse Avrupa, e, Almanya olarak derin bir krize gireriz diye uyarıda bulunmuşlar. Çok ciddi, çok önemli bir uyarı bu. Çok derin krize gireriz diyorlar. Bakıyorsunuz Goldman Sachs da aynı şeyi söylüyor. Benzeri şeyi söylüyor. Bu sefer ne olacak? E, Euro'da bir beklenti oluşacak şimdi önümüzdeki günlerde. İki kez e, yetmiş beşer baz puanlık, yani yüz elli baz puanlık bir faiz artışı gündemde. Bu Avrupa'daki krizi daha da derinleştirebilir mi? Burada şuna bakmak lazım. E, kriz ta- talep yönlü mü yoksa maliyet yönlü mü? Maliyet yönlü ise daha fazla derinleştirebilir. Talep yönlü ise işin farklı bir yöne gider. E, o zaman enflasyonu frenler ama re, resesyonu derinleştirmez. Avrupa'da başlamış olan resesyonu derinleştirmez. Tamam.
Evet.
Şimdi burada bunu iyi analiz etmek lazım. Bende çift taraflı bir şu an reses, enflasyon baskısı var. Hem talep yönde var hem maliyet yönde var. Maliyet enflasyonu var. Yani üretici enflasyonu var. Dolayısıyla bunu Avrupa'nın bu işten baş etmesi oldukça zor. İngiltere De balina faiz artışı demiş, yüksek bir faiz artışı, yüzde birin üzerinde bir faiz artışı ya da yüz puan baz puan üzerinde bir artış bekleniyor. Şu an İngiltere Merkez Bankası bu sabah açıklama yaptı başkanı. Biz dedi e, enflasyonu düşürmek için gerekirse e, birkaç kez yüksek e, faiz artışı yapabiliriz dedi. Bütün bunlar Türk lirasının daha fazla değer kaybedeceği anlamına geliyor. Sen işte bunu döviz satışlarını engelleyemezsin. İki yönden. Bir, o bankalara faiz arttıkça bankalara e, bu paralar cinsinden borçlanmaya gitmen çok zor. Dolardan borçlanmaya gitmen şu an çok zor, erişmek çok zor, dolar erişmek zor. Dolar çünkü kendi ülkesine geri dönüyor. Eğer bu bankalar artırsa bu ciddi bir faiz e, yarışı demek. Amerika ile Avrupa ve İngiltere arasında ciddi bir faiz yarışı demek. Bunların ekonomilerine etkileri, içteki talebin daralmasına yönelik etkileri bize ihracat yönümüzden etkileyecek.
Evet.
Maalesef oralara mal satmakta zorlanacağız. Zorunlu gıdalar hariç, gıda maddeleri hariç mal satmak, endüstriyel ürünler satmakta zorlanacağız. Bizim bu bizim döviz tarafında çok ciddi doların yükselişi yönünde baskı yapıyor. Sen de bunun önüne minik setler çekmeye çalışıyorsun. Sel çok büyük. Senin selin, setinin bunun altına tutması mümkün değil.
Evet. üç beş tane tahtayla o seli tutabilme şansımız yok tabii.
Anlatabiliyor muyum? Mümkün yok, mümkün değil. O kadar döviz satışı falan bunu yapamazsın. O zaman devlet politikanı senin gözden geçirmen lazım ama bizimkiler ısrarla bunu gözden geçirme yerine daha fazla açılmaya e, meyilliler.
Hı hı.
Bakın İngiltere gibi bir ülke sterlinin değerini artırabilmek için piyasayı bastırabilecek döviz rezervimiz yok diyor. İngiltere gibi bir ülke parası rezerv bir para.
Evet.
O yok derken sen olmayan dövizle Türkiye'de dövizle nasıl bastıracaksın?
Bayram Bey, sterlinin düşüşü İngiltere'de siyaseti karıştırdı.
Mümkün mü?
Yani muhalefette olanlar manipülasyon yapıyor birileri.
Evet.
Yani zengini daha zengin yapıyorsunuz, fakir İngiltere halkı biraz daha fakirleşiyor diye ayağa kalktı.
Doğru. Doğru. E, vergilerde de aynı şey yaptılar. Mesela üst gelir grubunun, en üst gelir grubunun e, vergi gelir vergisi ödemeli oranlarını düşürdüler. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Orada da bir yani değişik bir durum söz konusu. Anlatabiliyor muyum? Orada da bir sıkıntı var. Siyasi oyunlar maalesef bizde olduğu gibi orada da yaşanıyor. Yani sıkıntı bu. Doğruyu görüyorlar mı, göremiyorlar mı? Bana görerseniz gördükleri halde doğruyu yapmıyorlar. Bizde olduğu gibi. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bakın, Amerikan Federal Merkez Bankası'nın baş ekonomistlerinden bir tanesi Türk. Tamam mı? Onun yaptığı Levent Altınoğlu diye bir çocuk kardeşimiz. Genç bir kardeşimiz ve kıdemli ekonomist bir çocuk. Federal Merkez Bankası Amerika'da.
Evet.
Onun yaptığı bir açıklama var. Diyor ki kur korumalı mevduat enflasyona inanılmaz baskı yapıyor Türkiye'de diyor. Bakın çok önemli. Çektiği fotoğraf doğru. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Demek ki ekonomik <laughs> istatistikler aynı şeyi gösteriyor. Bu yani Fed'in, Amerikan Federal Merkez Bankası'nın baş ekonomistlerinden bir tane, kıdemli ekonomistlerden bir tanesi. Biz bunları Türkiye'de dışlıyoruz bu çocukları. Dinlemiyoruz. Herkes çok akıllı ya. Çok iyi ekonomistler. Ya Amerika'nın üç yüz elli milyonluk nüfuslu ülkesinde eğer bir Türk çocuk, bir Türk kardeşimiz orada kıdemli ekonomistliğe kadar gelebiliyor ise ve biz de bunu kale almıyorsak kabahat bizde. Demek ki doğruyu görmüyoruz.
Kesinlikle.
Anlatabiliyor muyum? Bu değerleri bize Türkiye'ye getirsek bile burada muhtemelen bu politikalara maymuna çevirecekler. Kimse de gelmez.
Diğer taraftan Türkiye'de yüzde seksen, yüzde altmış sekiz negatif reel faiz var. Biz buna derin negatif reel faiz diyoruz. Bir taraftan enflasyonun artarken bir taraftan negatif reel faiz verirse alt kademeden, en alt gelir grubundan başlayarak her şey tarumar olur. En alt, alt kademeden toplumun genelini fakirleştiriyorum demektir. Bu aynı zamanda milli gelirinde düşüş anlamına gelir. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Uluslararası milli gelir düştüğü zaman bir gelir adaletsizliği yaratır toplumlar arasında. En üst kademedeki yüzde birlik krema tabaka ekonominin milli gelirin yüzde kırkını kırk beşini yer, ellisini yer. Anlatabiliyor muyum? En alt, e, en alt tabaka ise bunun yüzde birini ikisini alabilir. Bu da toplumun yüzde ellisi altmışıdır. Anlatabiliyor muyum? Şimdi e, orta gelir grubuna göz dikilmiş durumda. Bütün bunları topladığınız zaman Türkiye T L'de sıkışıyor Ankara. Niye? Çünkü içlerideki tüketim daralmaya başladığı zaman vergi toplayamayacaksın. Biz Türkiye'nin vergi gelirlerinin büyük bir kısmı dolaylı vergiler. Ö T V, K D V vesaire gibi dolaylı vergiler. Yani büyük bir kısmı buradan sağlıyoruz. Şimdi bunlarda düşme başladığı zaman bu zaman ne olacak? Hazinenin borçlanma gereği artacak. Anladın mı? Ya para basacaksın ya borçlanma gereği artacak. İkisi de para basmak demek. Sonuçta bunu finanse etmen lazım. Anlatabiliyor muyum? Biz diyoruz ki Türkiye'deki enflasyonun sebebi tüketim enflasyonu değil. Bunu yaparsanız yani altın tavuğu kesersin. Çünkü burası tavuk sürekli vergi yumurtluyor. Şimdi bunu kestiğin zaman vergi toplayamayacaksın. Yani şu an altın tavuğu kesiyorsun. Çünkü bizimki maliyet enflasyonu, devletten kaynaklanan enflasyon, devletin savurganlığı hem döviz tarafında hem T L tarafında yanlış politikalardan dolayı üretime gitmeyen yatırımlardan, üretime gitmeyen paralardan dolayı, verdiğiniz kredilerden dolayı sistem sıkıntıya düşüyor. Şimdi Türkiye'nin her yerinden bütün ticaret ve sanayi odalarından ne şey geliyor? Krediye ulaşamıyoruz tepkisi geliyor.
Evet.
Tamam mı? Kimse krediye ulaşamıyor. Bugün en son Kocaeli Sanayi Odası e, Başkanı da aynı açıklama yaptı. Diğer sanayi odaları da aynı şey yapıyor. Biz diyor krediye ulaşamıyoruz. Şimdi Sayın Nebati dün bir açıklama yaptı. Ne dedi? elli milyar dolara kadar, e, milyar T L'ye kadar K G F hazırlıyoruz dedi. İyi de bu K G F'nin kamu bankalarındaki kredi verdiğine baktığın zaman iki yüz şirket K G, e, normal kredilerin yüzde otuz ikisini almış. Nasıl olacak şimdi? Yine aynı şeye gitsen bu kredinin bir anlamı yok ki. Hiçbir anlamı yok. Ekonomi bir katkısı yok.
Aynen.
Yani yatırımı teşvik eden hiçbir yanı yok bu işin. Yatırım için ayrı paket hazırlarsın. Dersin ki git bilmem ne tesisi kur. İki sene üretmek için ben bunu teşvik ediyorum dersin. Arsasını bedava verirsin. Anlatabiliyor muyum? Makine parkındaki vergileri kaldırırsın, teşvik edersin. Bir de e, yatırımı kendisine yaptırırsın, işletme sermayesi verirsin kredi olarak. İki yıllık, üç yıllık, bir yıllık ödemesiz vesaire. Bu yatırım kredisi, bu yatırımı teşvik eder. Ama ben K G F hazırladım, ey millet gelin bankadan alın dersen bunun yatırıma gitme imkanı yok. Mümkün değil. O zaman sen kimi finanse ediyorsun K G F ile? Sabah dükkan açıp malı satıp akşam cebine paraya koyanı finanse ediyorsun. <laughs> O zaman bir anlamı kalmıyor ki. Bu yatırıma gitmez. Bugüne kadar Bu K G F'lerin sanıyorum üç yüz milyar T L'ye dayandı. K G F'lerin hepsi boşa gitti. Niye? Bu yüzden boşa gitti. Hadi şimdi paraları toplayın bakalım. Toplayabilecek misiniz? Hadi toplayın o zaman. Çağırın bakalım geriye. Mümkün mü? Değil. Kimse ödeyemeyecek. Niye? İşletmeler de bankalarda şu an sermayelerini enflasyona karşı korumaya çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? İşte bankalar şöyle karlı böyle karlı diyoruz. Doğru karlı. Ama onlar da sermayelerini korumaya çalışıyor enflasyona karşı. Onlar da enflasyon yüzde seksen olmadığını biliyorlar. Kimse aptal değil ki. Onlar da biliyorlar. Peki bütün bu karmaşa, ekonomik karmaşa içerisinde hatayı nerede olduğunu bulamazsak çözümü zaten bulamazsınız. Yanlış yere gelirsiniz. O zaman hatanın nerede olduğunu bulmamız lazım. Dolayısıyla bütün bunları topladığınız zaman kura baskı inanılmaz artıyor şu an. Basınç giderek artıyor. Dolar, euronun yükselmesi, değer kaybeden, dolar karşısında değer kaybeden para birimden de yükselmesi öngörülüyor. Türkiye'de maalesef kur artacak. Bunun hiç şeyi yok. Umarım <clears throat> birikimli bir duruma gelmez. Birikimli bir duruma geldiği zaman bir yerde patlar çünkü. Yani <clears throat> barajın kapasitesinden, kapasitesinden fazla su topladığı zaman ne yapar?
Büyük patlar. Evet.
Gövdesi patlar. Buna benziyor. Böyle bir patlama umarım yaşanmaz. Ama önümüzdeki dönemde maalesef bu yaşanacak gibi duruyor. Dışarıdaysa faiz yarışı devam ettiği sürece emtialarda küçük küçük yükselişler olursa bunlar geri alınacaktır. Öyle görmek lazım. Ama önümüzdeki günlerde Türkiye'de mesela kuru düşürebilecek hiçbir şey yok şu an. Hiçbir şey yok.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten önümüzdeki tabloyu çok iyi tarif ettiniz.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Yarın görüşmek üzere diyorum.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.